Minel mu'minine ricalun sadakû mâ âhadulllâhe aleyh. Feminhum men qadâ nahbeh feminhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Müminlerden öyle yiğitler var ki Allah'a verdikleri sözü yerine getirdiler. Onlardan kimisi sırasını savdı, kimisini de sırası, kimisi de sırasını bekliyor. وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Asla sözlerini yemediler. Ahitlerini çiğnemediler. İman sözünün altına attıkları imzaya ihanet etmediler. لَتُفْتَحَنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّةَ وَلَنِعْمَ الْأَمِيرُ أَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشُ ذَٰلِكَ الْجَيْشُ. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onu fetheden ordu ne muhteşem ordu. Bu hadis Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde kayıtlıdır. Hadisin sıhhati üzerine ravileri içerisinde bazı ravilerin zaptında problem olduğu için söz söylenmiş. Hadisi zayıf olarak niteleyen otoriteler olmuş. Malumunuz hadis usulü ilminde bir hadisin cerh ve tadili, yani kritiği, sıhhat kritiği genellikle metin üzerinden değil, senet üzerinden yürütülür. Bu elbette ki yarı kritik ve yanlıştır. Yani eksiktir.
Asıl olan bir hadisin kritiğinin hem metin hem senet. Yani hem nakledilen sözün içeriği, muhtevası, hem de onun nakil yolları, onu nakleden zincir üzerinden yapılmalıdır ki tam olsun. Klasik hadis eleştirimiz maalesef yarımdır. Bu yarıda şöyle işler. Ya onu nakleden insanlar adalet açısından bir kritiğe tabi tutulur ya zapt açısından. Adalet açısından kritiğe tabi tutulması şudur. Bu ravi ya da raviler adil midir? Yani yalan söyler mi? Kasıtlı yalan söylemiş mi? Onun hayatı incelenir, sözleri incelenir, davranışları incelenir ve bir sonuca varılır. Bunu inceleyen alimler, hadis otoriteleri aynı kişi için farklı sonuçlara varabilirler. Bu mümkündür. Mesela ünlü hadis otoritelerimizden biri, Sira sahibi İbn Hişam için Deccal diyebilmiştir. Ama bir başkası Sika demiştir. Güvenilir. Bu biraz da araştırmacının, otoritenin koyduğu ilkeler, baktığı yer, bakış açısı, yani içtihadıyla alakalıdır. Onun için adalet, adalet rivayeti nakledenin rivayete sadakat ya da ihanetiyle ilgili bir durumdur. Adaletinde problem olduğu için hadis problemli sayıldığı zaman genellikle o hadis mevzu addedilir. Fakat bir de zapt vardır. Zapt da hafızayla alakalıdır.
Öğrenme yeteneği zayıf mı, güçlü mü? Öğrenme yeteneği olmakla birlikte öğrendiğini unutmuş mu? Ya da ömrünün sonuna doğru bunamış mı? Ya da karıştırma, taklit var mı? Yani onun sözünü ona, onun sözünü ona karıştırmış mı? Ya da hadisle hadis olmayan bir sözü iç içe geçirip söylemiş mi karıştırmadan dolayı? Hafızası zayıf mı, güçlü mü? Ezberleme yeteneği zayıf mı, güçlü mü? Vesaire gibi suallerin cevapları da zaptla ilgilidir. Onun için klasik hadis eleştirisinin yarısını senet eleştirisi teşkil eder. Senet eleştirisi de iki ayak üzerinde durur. Adalet ve zapt. Dolayısıyla bu hadisin bu rivayete getirilen eleştiriler bu hadisi nakleden bazı ravilerin zaptına ilişkin itirazlardan dolayıdır. Fakat ben bir hadisin tashihinin, yani sıhhatli olup olmadığının sadece iki yöntemi olduğunu düşünmüyorum. Üç yöntem olduğunu düşünüyorum. Bu bana ait bir şey. Birincisi, malum senet tenkidi. Anane, zincir, nakleden zincir. Falandan falan, falandan falan, falandan. Bu falanlar nasıl bir adamdı? Bu bir. İkincisi metin tenkidi ki asıl tenkit budur. Bu metni Kur'an'a arz etmek. Kur'an'ın doğrulamadığı bir metni isterse nakledenler altın zincir olsun. Esas olan bu olmalı. Eğer Kur'an doğrulamıyorsa, celi bir biçimde, açık bir biçimde, zahir bir biçimde doğrulamıyor, reddediyorsa, onu nakledenlerin, hani Gazali'nin e, İbrahim'in üç yalanı haşa hadisinde söylediği gibi, Allah'ın halili İbrahim peygamberi yalanla itham etmektense bu hadisi nakledenlerden birini yalanla itham etmek evladır. Bu harika bir yaklaşım. Çok güzel. Öyle değil mi? Sizce de öyle değil mi? Gibi. Üçüncüsü ise hayatın tashihi.
Bu hadisi bana soranlar, ya hocam bu hadis hakkında konuşulmuş. Peki bu hadis ne zaman girmiş kaynağa? Ahmet bin Hanbel'in müsnedine girmiş. Allah Allah, ne zaman? Yani ikinci yüzyılın başı, birinci yüzyılın sonu. İbn Hanbel. Düşünün. Affedersiniz, ikinci yüzyılın sonu veya ortasından sonrası. Evet. Önemli. Yani hicretin ikinci yüzyılında kaynağa girmiş. Peki İstanbul ne zaman fethedilmiş? O ortada. Hicretin birinci, değil mi? Ki onuncu yüzyılında. Dokuzuncu yüzyılın sonunda, onuncu yüzyılın başında. Peki arada ne kadar var? sekiz yüz yıl var. sekiz yüz yıl. sekiz yüz yıl önce yaklaşık veya yedi yüz küsür yıl önce, yıl önce bu rivayet kaynaklara girmiş, öyle mi? Aslında bu rivayetin peygamberimize dayanmamış olsa, peygamberimizden hiç nakledilmemiş olsa, bu rivayeti bir keramet saymamız lazım. Peygamberimize dayandığı için mucize saymamız gerekir. Çünkü gerçekleşmiş. Hayatın tashihine vurduğumuzda hayat bu rivayeti tashih ediyor. Sıhhatini onaylıyor. Siz neden bahsediyorsunuz? Kaldı ki rivayet hakkında konuşanlardan bazıları da rivayeti tashih etmiş zaten. Sahihtir damgasını vurmuş. Yani bu manada Efendimizin bir mucizesiyle karşı karşıyayız. Ona li hikmetin verilen bir ihbar, belki de bir ilham sonucunda ki aslında bu ilhamı Peygamberimiz vahyin ruhundan alıyordu zaten. Çünkü vahiy bu konuda zımni bir takım şeyler içeriyor, haberler. Fetih konusunda gelecekte yeryüzünün ona açılacağını söyleyen ayetlerden Resulullah bunları çıkarıyor. Ben bu kıvılcımın içinde Kisra'nın saraylarını, ben bu kıvılcımın içinde Kayser'in, yani Roma İmparatorluğu'nun, Bizans İmparatorluğu'nun saraylarını görüyorum derken aslında Resulullah vahyi okuyor. Vahyi şerh ediyor.
İşte İstanbul böyle bir müjdenin eseri. Eğer bu müjde olmasaydı belki İstanbul üzerine yapılan altmış İslami fetih hareketi yapılmazdı. Belki bu kadar durmazlardı. Belki Fatih o genç yaşında, yirmi üç yaşında, bugünkülerin bilgisayar oyunu oynadığı çağ, yeryüzünün fatihi olmaz. Bir tek cümle. O ne güzel komutan. Güzel komutan olmaya aday oldu. İşte bu. Aslında imanın gücünü gösteriyor. İstanbul'u ne fethetti derseniz ben iman fethetti. İnanın İstanbul'un fethi üzerine ayrıntılı bir okuma gerçekleştirenleriniz bunu görürler. Adeta imkansız bir iştir. Gerçekten de çok zor bir işi başarmışlar. Günlerce süren, elli günü aşkın süren bir kuşatma ve gerçekten de çok zorlu bir kuşatma. Bıktırıcı, usandırıcı bir kuşatma. Kuşatanları kuşatan bir kuşatma. Kuşatanları usandıran bir kuşatma. Dolayısıyla ve ihanetler, ihanetler, ihanetler. İmtisalu cahidi fillah oluptur niyetim. Ehli İslam'ın mücerred gayretidir gayreti. Selam olsun genç Fatih'e. Bakın ne diyor? Fatih'i Fatih yapan işte bu. Ben, benim niyetim, benim amacım, benim gayem Allah yolunda cihad eden bir model olmak.